Evrende her şey enerji arkadaşlar. Kabul ediyor muyuz? Her şey enerji. Hava, boşluk, su, mikrofon, ben, gözüm, kaşım, her şey enerji. Sesimiz, düşüncelerimiz. Yani dışarıdan baktığınız zaman dünyaya, hani bunun bir resmi de var ya, bir bulut gibi falan evren resmi oluyor ya. Hatırlıyor musunuz öyle bir şeyi? Şimdi dışarıdan baktığımız zaman, çok uzaktan baktığımız için evreni sadece enerji olarak görürüz. Doğru mu? Yani ayrı ayrı insanları falan da görmeyiz. Şimdi her şey enerji ya. Sen bak kendi kendine diyorsun ki ben insanım işte, etim, bedenim, kalbim, ruhum var, aşık oluyorum falan. Bir şeyler, bir, bir dünya var. Ama kuantum fizikçisinin merceğini eline alıp baktığı zaman sen bir enerjisin. Kabul ediyorsunuz bunu değil mi? Ve enerjiler devamlı hareket halinde, devamlı dönüyor bunlar. Yani e, bu atomlar, elektronlar dönüyor değil mi? Bunda atomlar, elektronlar dönüyor. Kabul ediyor muyuz bunu? Dünya da dönüyor. Mevlana da dönüyor. Her şey dönüyor değil mi? Her şey dönüyor. Bu aslında bu, bu da burada bizde sabit gibi görünüyor ama enerjiler dönüyor ve ben bunu elime aldığım anda benden buna enerji, ondan bana enerji geçiyor. Bunu da kabul ediyor muyuz? Şimdi mesela burada geldi bir fizikçinin enerjisiyle bakıyoruz şimdi. Bu şu topluluğa bakıyoruz. Baktığımız zaman şimdi farklı farklı enerjiler görecek ya, nasıl enerjiler görecek? Pembe, mavi. Yani böyle enerjiler görecek, farklı farklı renkli enerjiler görecek değil mi? Dertli dertsiz diye bir şey görmeyecek. Ve sonra der ki bize fizikçi, şimdi beyefendideki enerji mavi, mavi enerji olduğu için mavi enerjileri bir şey yapar. Dolayısıyla akşam okey oynamaya gidiyoruz. Yani biz orada mantık kuruyoruz ama o diyor ki bu mavi enerji olduğu için mavilerle bir arada olacak. O insan falan diye görmüyor değil mi arkadaşlar? Ve fiziğe göre de aynı enerjiler bir arada olacak. Bakıyor bu da pembeymiş diyor, bu da pembelerle bir arada olacak. Bunu oluşturan ne? Arkadaşlar beyni var ya, beyni. Çıkartsak, çıkarttık, enerjiye dönüştürsek Samsun'a bir ay yetecek enerji var beyinde. En yoğunlaştırılmış, en yoğun enerji beyinde. Ve sen bir şey düşündüğün anda inanılmaz çok ciddi bir enerji çıkıyor. Bunu anlatma şansım yok. Bazen öyle oluyor değil mi? Bazen bir, bir düşünce geliyor. Yani bir yumruğu vurduğumuzda duvara yıkacakmış gibi hissediyoruz kendimizi. Ben hiç denemedim. Yani ama o duygu, o enerji geliyor değil mi? Adam kaldırmış ya üç yüz on kilo topu. üç yüz on kilo top muydu neydi? O mekanizmayı kaldırmış. Onu hatırlıyor musunuz? Seyit Onbaşı. Hatırlıyorsunuz değil mi? Nasıl kaldırıyor? İman gücüyle. Bir gün sonra ben dedim vardım valla sen çok imanlıymışsın. Şunu bir daha kaldır dedim. Kaldıramadı. Dedim kafir işte ya. Ve bir gün sonra imanı mı bitiyor? Niye kaldırmıyor bir gün sonra? Ha, olay anı. Olay anındaki enerji işte. İmanla falan alakası yok. O anki duygu, o anki... Çünkü senin güçlü olan tarafın beden falan değil, enerjinle alakalı.